Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ekşi, bayağı bir ekşi bir challenge'la önünüzdeyiz.
Evet, karşınızdayım.
Şimdi karşınızdayız.
Sen şunu koy.
Limonu doldurduk ikimize.
Limon suyunu ve tuzu bayağı bir doldu.
Tuzu doldurduk. Bayağı bir keşke videosunu çekseydik ama çekemiyoruz çünkü hızlı olmamız lazım.
Evet. Evet, çünkü şarjımız bitiyor.
Şimdi hemen bitiren kişiye. Şimdi seninkinin tadına bakayım.
Önce kendinkine bak.
Bayağı bir.
Önce bayağı bir
Ben kendiminkini biliyorum.
<laughs> çok mu ekşi?
Hemen iç. Hemen hemen. <laughs> Şimdi yarışma yapıyoruz. Çok korkuyorum. Kazanan kişi 100 TL veriyor ama bugün değil. Ne? Borcumu o.
Kaybeden kişi, kazanan değil.
Kaybeden kişi 100 TL mi alıyor? Veriyor.
Hayır, işte diyelim ki sen kazandın. Benim kaybettim, benim sana 100 lira borcum var.
Hadi hadi. 3, 2, 1.
Dur. Ben kendiminkinin tadını şimdiden anladım.
3, 2,
Dur.
3, 2, 1.
<laughs>
Gözünü kapatarak yap. İçeceğim ben. 100 TL'yi alacağım elime.
Kayak, kayak düşersin. Kayak düşer.
Ben
Alacağım, alacağım, alacağım.
Benim dürbünüm kırma.
Merhaba. İçeceğim. Bakın ben bitiriyorum. Ben kazanıyorum.
Ben bakıyorum kanka. Yasin sabahleyin 7'ye 5 kala beni kaldırıyorsun.
Kazan.
pes ettim, kazandım.
Nasıl tamam?
Ama hepsini bitirmek zorundayız.
Aa, çok kötü. Çok kötü.
Ben kaybetsem bile hepsini bitireceğim arkadaşlar. Böyle kaybeden bundan birazcık yarım bardak daha içiyor. İğrenç.
Çok kötü.
Sen vuruyorsun, benimkisi vurulmuyor değil mi?
Kalmadı. Bitti.
20 lira olsa
Benim silahım şarjlı mı?
Tamam olur.
Matkap mı lan bu?
20 lira borcum var ona. Şimdi bunu bitirip sizi olurum.
Çok kötü. Çok kötü. Yalancı döktü.
Birazdan sizi olurum.
Şaka şaka dökmedi.
Evet arkadaşlar, şimdi azıcık daha içmem lazım.
Su içtim.
Azıcık daha içmem lazım.
Görüşürüz. Like, comment unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ay, kapanabilir.
Çünkü kapanabilir, şarjımız yok.
Hızlı ol hadi.
Dur, kadar değil.
Al, fazla dökmem.
Tamam, yeter daha.
Yo. <laughs> Biraz daha demiştik ama.
Hayır.
Tamam, iç onları. Hadi iç arkadaşlar, ben onu kapatırım.
İçeceğim artık arkadaşlar, mecburum.
Hadi iç arkadaşlar, şarjımız bitiyor.
Hayır, tuz atacağım.
Tuz atacak. O yüzden tuz atıp sizle oluruz.
Hayır, tuz atarken de göster.
Arkadaşlarım.
Tuz at. Evet arkadaşlar, acil şarj 4.
Şöyle bir tuz koyacağız. Fazla koyma. Midemize zarar. Bana bayağı bir koydu ama.
Gözümüze de zarar.
Gözümüze de zarar. Benimki şey gitti orada.
Onun şurada.
Hadi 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 iç. İç. Hepsini iç. Üç. Hepsini iç. Hayır, öyle yapmak yok. Hemen içeceksin.
Tamam. Hepsini bir